Evet,
ABD verileri zayıf geldi burada. Bir taraftan da Fed'in bir sonraki faiz kararı öncesi enflasyonla ilgili daha fazla ipucu beklediğine dair haber başlıkları var burada. Bunun ons altın cephesindeki rakamlara yansımasını bu taraftaki yorumlarınızı rica edelim sizden.
tabii ki. Şimdi ons altında hep konuşuyoruz ya, işte ekonomik aktivitelerin bir göstergesi var. Merkez bankalarının bir etkisi var. O yüzden ilk başta ekonomik göstergelere baktığımızda bu hafta Euro bölgesinden ve Amerika'dan gelmiş olan imalat ve hizmet sektörüne dair olan veriler orada ekonomilere dair aslında endişeleri bir miktar arttırdı diyebiliriz. Bu hafta yine tarım dışı istihdam ve istihdam piyasasına yönelik verileri alacağız ki ekonomik aktivitenin en önemli kalemlerinden bir tanesi istihdam piyasası. Tarım dışı istihdamda bir miktar artış bekleniyor ama beklentinin altında gelebilecek olan veri bu noktada ekonomiye dair endişeleri artırabilir ki geçtiğimiz hafta PCE rakamlarını aldık. Fed'in enflasyon göstergesi. Yine de nitekim enflasyon tarafında ılımlı bir seyir var. Avrupa tarafında da ılımlı seyri ve soğumayı görüyoruz enflasyon cephesinde. O yüzden o tarafta işler yolunda gidiyor ama bu da merkez bankalarının daha uzun bir süre özellikle Fed üzerinde faiz indirimlerinin ertelenebileceğine dair bir süreç tanımış oluyor. Neyse ki global merkez bankalarında büyük ihtimal ilk düğmeyi basan Avrupa Merkez Bankası olacak. Perşembe günü faiz kararını izleyeceğiz. %4,5'tan %4,25'e gelen bir faiz, yani 25 baz puanlık faiz indirimi bekleniyor Avrupa cephesinde. Bu global merkez bankalarındaki faiz indirimi eğiliminin Fed'e de yansımış olması emtia cephesini destekleyen etmenlerden bir tanesi. O yüzden Fed özelinde artık Eylül ayındaki faiz indirim beklentisi %60 beklentiyle fiyatlanıyor. Hem gelen veriler hem de aslında talebe baktığımızda altın cephesinin bu haftaya düşüşle başladığını görmüştük ama sabah saatlerinden itibaren dün itibariyle yeniden toparlanmaya başladı. Bir, dolar endeksindeki düşüş, iki, merkez bankalarının eninde sonunda yıl sonunda bir ya da iki faiz indirimine gidecek beklentisi altın cephesini desteklemeye devam ediyor. O yüzden teknik olarak konuşmak gerekirse zaman zaman eğer bu hafta 2320 dolarların altında kapanışlar görmezsek ons altında yükseliş devam edecek diyebiliriz. Eğer 2320 doların altında kapanış gelirse cuma saatlerinde özellikle tarım dışı istihdamdan sonra biraz bir miktar önümüzdeki haftalarda altın tarafında satışlar gelebilir. Bu ise aslında bir alım fırsatı yaratabilir hem globalde hem de içeride. Merkez Bankası cephesine baktığımızda aslında ilginç gelişmeler var. Hindistan, Birleşik Krallık'taki Altın miktarında yaklaşık olarak 400 tonun üzerinde altını var Hindistan Merkez Bankası'nın İngiltere'de. Bunun 100 tonunu Mayıs ayı sonu itibariyle kendi Merkez Bankası'na çektiğine dair gelişmeler okuyoruz. Bu önümüzdeki süreçte de hızlı bir şekilde artacakmış büyük ihtimal. Özellikle 1991 yılında Hindistan ödemeler problemi yaşadıktan sonra aslında hem Japonya'ya hem de İngiltere Merkez Bankası'na altın ödeme yapmıştı. Ki ekonominin toparlanması, yeniden 2006 ya da 2009 yıllarında IMF'den altın almış olması, bunların hepsi Hindistan Merkez Bankası'nın tabii altın rezervlerini arttırdığını gösteriyor. Totaldeki merkez bankaları üzerinde konuşuyoruz ama Hindistan Merkez Bankası altın rezervine sahip 9. sırada olan merkez bankalarından bir tanesi. Toplam rezervi 800 tonun üzerinde, bunun 400 tonu da dışarıda yer alıyor ve bunu da kendi Merkez Bankası bünyesine de katmaya hazırlanıyor önümüzdeki süreçlerde. Bu ilginç bir gelişme. Bunun yanında yine İngiltere kraliyet ailesinin, pardon, kraliyetinin o darphane sistemine baktığımızda altın üretiminde bu bir miktar artışlar söz konusu. Özellikle müşteri bazında baktığımızda geçtiğimiz haftaya göre %49'luk müşteri sayısında bir artış var. Külçe talebinde ise %117'lik bir artış var. Aslında ilginç rakamlar. Küresele yayılmış olan bir altın talebinden bahsediyoruz. Bu noktada da biz ne kadar altın fiyatlarında bir düşüş beklesek de ya da düzeltme beklesek de düzeltmenin sınırlı kalması bu noktada aslında altın talebinin devam etmesine bağlı olarak da şekilleniyor olabilir. Merkez bankaları özelinde zaman zaman artışlar ve azalışlar oluyor ama parakende bireysel yatırımcılar bazında da altın alımının devam etmesi ilginç gelişmelerden bir tanesi. Gram altın üzerine baktığımızda bu haftaya ons altınla beraber 2400 seviyelerinden başlamıştık ama ons altındaki neredeyse 20 dolarlık yukarı hareket gram altında da 20 TL ile 30 TL arasında değişen bir yukarı hareketliliği beraberinde getirdi. Tabii ki biz iç cepheye baktığımızda gram altını hem dolar TL hem de ons altın bazında değerlendiriyoruz. Dolar TL nitekim daha yatay, serbest piyasada bugün itibariyle 32 TL'nin altında fiyatlanan bir dolar TL var. Fakat ons altındaki güçlenme gram altında bu noktada güçlü tutmaya devam ediyor. Ons altındaki bu yıl içerisindeki yeniden zirveleri görebilmemiz, yani zirvemiz 2450 dolarda ons altında. Buranın üzerindeki fiyat seviyelerinde gram altında da yükseltici etki olacaktır. Tabii ki dibi bulamayız ya da en yüksek seviyeyi bulamayız satmak için. Ama şunu söyleyebiliriz. Hem merkez bankaları özelinde hem de bireysel yatırımcılar üzerine tüm dünyada altın tarafında bir hareketlilik var. Bu hareketlilikte hem iç piyasada hem de dış piyasada altını güçlü tutmaya devam ediyor diyebiliriz.
Evet. Ve tabii rekor seviyeleri gören bir gümüşten de bahsedelim. Baktığımızda aslında Bir tarafta altından daha fazla da aslında yatırımcısına kazandırdığını da söylemek mümkün oldu gümüş için. Şu an eksileri görüyoruz gümüşte anlık tabloda. Bir tarafta artan yatırımcı ilgisi var. Arza ilişkinde endişeler olduğunu görüyoruz. Burada maden üretiminin büyümesi ve güçlü endüstriyel taleple birlikte arzın talebin gerisinde kaldığını gösteriyor. Gümüşle ilgili bu başlıklar adı altında neler söyleyebiliriz? Burada gümüş piyasasında açığa neden olur mu bu sebepler? Bu taraftaki tablo hikaye nedir? Sizden dinleyelim.
Gümüş fiyatlarındaki beklenti, yükseliş beklentisi artık artmaya başladı. Hep şunu konuşuyorduk, gümüş bir sanayi metali ve sanayi tarafındaki ihtiyaç arttıkça gümüşün performansı altından ayrışabilir konuşuyorduk. Gümüşün özellikle 30 dolar üzerindeki seyri son haftalarda aslında altından bir miktar ayrıştığını bize gösteriyor ki yılbaşından bu yana performanslarına baktığımızda altın %20'nin altındaki performans, %20'ye yakın performansı varken gümüşün %30'ların üzerine bir performans sergilediğini görüyoruz. Tabii gümüş özeline baktığımızda kontratlar bazında artışlar söz konusu. Vadeli kontratlarda alım long pozisyonlarının arttığını görüyoruz. Bunun yanında Çin'e dair olan gelişmeler var. Özellikle güneş panellerindeki yatırımların artması Çin özelinde ciddi anlamda gümüş talebinin devam ettiğini ve bundan sonraki süreçte de devam edeceği beklentisi ve gelişmelerini okuyoruz aslında. Bunun etkileriyle bunun etkisiyle gümüş tarafında güçlü bir duruş görebiliriz altın karşısında. O yüzden 30 doların üzerinde artık gümüşte yeni bir yolculuk başladı demiştik. Bu yolculuk 2011 seviyelerinde gördüğü 50 dolar seviyelerine kadar devam edebilir. Hatta arzla ilgili ciddi sıkıntılar var aslında. Arz sabit kalırken bir birim arz karşısında yaklaşık 3 birim talep bekleniyor gümüş tarafında önümüzdeki 5 yıllık süreç içerisinde. Bu ise gümüş fiyatlarının önümüzdeki süreçte artışını destekleyebilir. Çünkü bir hikayesi var. Hikaye devam ederken de gelen talep ister istemez fiyatı etkileyecektir. 30 doların altında temkinli olmakta fayda var. En azından biliyoruz nerede temkinli olmamız gerektiğini. Ama 30 doların üzerinde daha güçlü bir gümüş görebiliriz. Zaman zaman altından da ayrışan, altın gümüş rasyosuna baktığımızda geçtiğimiz haftalarda 73 seviyesine kadar düşüşler görmüştük. Gümüşün performansı altına göre daha iyi olduğu için düşüş gelmişti. Burada yine nitekim bir miktar yatay hareket görebiliriz ya da gümüş sabit kalırken 30 doların üzerinde tutunmaya çalışırken ons altında 2300'lerin altında fiyatlamalar görebiliriz. Bu ise altın gümüş rasyosunu 80 seviyelerine doğru itebilir. Ama yine de 70 doların altına gelen endeks burada gümüşün gücünü bize gösterecek. O yüzden gümüş tarafına yakın vadede 30 doları destek olarak takip edeceğiz. 35 doları da direnç olarak takip edeceğiz. Yatırım enstrümanı olarak da gelen talebe bağlı olarak tabii gümüş aslında pandemi sürecinden beri tercih edilen enstrümanlardan bir tanesi. İçeride gümüş fonu olarak ya da fiziki olarak tercih edilebiliyor. O yüzden altın ve gümüş performansına baktığımızda altın, gümüş bir miktarda önümüzdeki süreçte altına fark atabilir diyebiliriz.
Şirin Hanım, bu tarım grubuna baktığımız zaman pozitif bir tablo görüyoruz bugün itibariyle. Mısır eksi de petrol fiyatlarındaki düşüş de mısır fiyatlarını olumsuz etkiledi diyor notta. Buğdayda %2,7, mısırda %4, soya fasulyesinde %3,5, pirinçte ise %3,7'lik eksiler görüyoruz ama anlık tabloda tabii mısırın eksi tarafta olduğunu görüyoruz. Bu tarafla ilgili neler söylemek gerekir? Petrol fiyatlarının düşük seyretmesi, talebe yönelik endişeler mısır fiyatlarında azalışa neden oldu. Bu tablo devam eder mi? Neler söylemek gerekir?
Evet, şimdi küresel ısınmanın etkilerini daha fazla hissetmeye başlıyoruz ve bunun etkileriyle tabii özellikle metrekareye düşen yağmur sayısında yağmur miktarının azalması ya da çok artması tarımsal ürünlerin hasadına dair endişeleri tabii arttırıyor. Buğday özelinde özellikle yukarı yönde bir eğilim görmüştük geçtiğimiz haftalarda. O da Rusya'daki bazı bölgelere yağmur miktarının, düşen yağmur miktarının azalabileceğine dair endişeler vardı. Bunun etkisini gördük. Mısır özelinde de tabii ki özellikle petrolle etkisine baktığımızda lojistik tarafta, taşımacılık tarafta o sevkiyatın problem yaşaması, yani lojistik tarafındaki sürecin olumsuz etkilenmesi ister istemez tarım fiyatlarını da otomatik olarak etkiliyor ki Rusya-Ukrayna sürecinde sadece üretim değil, petrol tarafındaki petrol fiyatlarının artışı, oradaki sevkiyatın maliyetlerinin artması ister istemez tarım ürünlerinde, tarım grubu ürünlerinin fiyatlarını da artırmıştı. Zaman zaman bu etkileri tabii görebileceğiz. Ama totalin geneline baktığımızda küresel ısınmanın etkilerini daha fazla hissedebileceğimiz, susuzluğun ve suyun etkilerini daha fazla hissedebileceğimiz bir süreç ne yazık ki artık daha fazla hissedilmeye başlandı. O yüzden tarım daha zorlaştıkça ya da elverişli ortamlar azaldıkça fiyatlar yükselme eğilimine girecektir. Ama kısa vadede şu an için en azından bu yıl buğday özelinde yağmurla ilgili ya da hasatla ilgili bir problem görünmüyor.
Çok teşekkürler Şirin Hanım yayına katkı için. İyi haftalar diliyorum size.
Ben çok teşekkür ederim. Sağ olun. İyi yayınlar, saygılar.
Teşekkür ediyoruz. Şirin Sarı bizlerle birlikteydi. Altın ve para piyasaları uzmanı, emtia cephesine dair kıymetli ve detaylı yorumlarını dinledik kendisinden. Böylelikle sonlandırıyoruz emtia notlarını. Mutlu bir gün diliyorum.